Oğlum bu Erik Dalı ile Barış Özcan'ın birleşmesi gibi bir şey olur lan bu.
Uzay. Binlerce yıldan beri insanlığın keşfetmek için
Barış Özcan'ın Cahil Cüveyla'ya geldiğini düşünsene.
<laughs> Bir dakika.
Kafayı yer.
Bir dakika.
binlerce yıldan beri insanlığın keşfetmek için çabaladığı o uçsuz bucaksız engin derinlik. Hepimiz küçükken uzaya gitmeyi hayal ettik. Ve nihayet aramızdan birinin hayalleri gerçek olmak üzere. Adana'dan bir genç Mahsun Karaca, Türkiye'nin ilk uzay yolcusu olarak Ay'a gitmek üzere milyonlarca insan arasından seçildi. Şimdi gelin hep birlikte onun bu heyecanına ortak olalım.
Şimdi olay şöyle oldu. Ben gerçekten insanların çenesinden bıkmıştım. Kahveye gidiyorum, mahalleli bütün gün boş boş konuşuyor. Eve geliyorum, eşim sabah akşam dırdır yapıyor. Bir de arada akrabalar arıyor zaten. Onlar ayrı bir kafa s**yor. En son bir gün canıma tak etti, girdim CİMER'e. Dedim benim artık kafam kaldırmıyor. Allah için beni uzak bir yere gönderin dedim ya. Yalvardım adamlara. Sonra tak bir gün telefon geldi. Mahsun Bey dedi, Ay'a gitmek ister misiniz? Olur dedim, kapattım. Ama sonra düşündüm. Ben uzak dedim ama bu fazla olmadı mı dedim. Yani Edirne Tekirdağ neyse de. Ama işte delikanlı adamız şimdi. Laf ağızdan bir defa çıkar bize. Sözü verdik. Sonuç odaklı bakarsak uzaya giden ilk Türk ben olacağım. Bu çok gurur verici bir şey. Zaten ben küçüklükten beri çok ilgi duyarım uzaya. Mesela Turist Ömer Uzay Yolunda filmini en az 40 defa izlemişimdir. Evet filmini. Uzaya gideceğimi duyunca Barış Özcan bana ulaşmaya çalışmış. İşte sağdan sola numaramı bulup beni aradı. Biliyorsunuz kendisi uzay konusunda Türkiye'deki en tecrübeli kişi. Sağ olsun hayırlı olsun dileklerini iletti. Güzel güzel tavsiyelerde bulundu. Dedi ki bu roket ilk baş kalkarken böyle biraz zorlanır, bir de titreme olur, korkma dedi. Ondan sonra açılır yavaş yavaş. Sen 3'e tak, stratosfere kadar gidersin dedi. Atmosferi geçtikten sonra boşa al. Gök itimi de var zaten. O aya kadar yokuş aşağı kendi kendine gider dedi. Şimdi uzun yola gideceğiz. Doğal olarak kendime bir uzay çantası hazırladım. Gelin birlikte bakalım. Bunlar zaten klasik işte atletti, dondu, çoraptı. Şimdi uzayda hava soğuk olur diyorlar. Biz de Adana'dan geliyoruz. Çok fazla soğuğa gelemeyiz. Ha bak şöyle bir yün kazak aldım. Ha bu şey ya, güvenlik amaçlı. Ya bu uzayda hayat yok diyorlar ama şimdi ne olur ne olmaz biz eşeğimizi sağlam kazağa bağlayalım. Sonra ayda <laughs> kesmesinler. Ya şimdi orada bulunmaz diye birkaç tane gıda koyak dedik. İşte şalgam, turşu, salça. Ev salçası abi, bunu benim annem yaptı. Ha bu mu? Yok canım yok, mekikte içilir mi o? Kapalı alanda yasak o. Aya inince açık alanda içerim ben bunu. Aya iner inmez yapacağım ilk iş benzin döküp o Amerikan bayrağını yakmak olacak. Ondan sonra bizim şanlı Türk bayrağını da oraya dikeceğim. Bundan sonraki hedefim de hayırlısıyla Mars'a gitmek. Bakın mesela Elon Musk Mars'a rover göndermiş. Kaç milyar dolar harcadılar. 2 megapiksel fotoğraf çekiyor, 2 tane çakıl getiriyor. Yazık bu milletin parasına yazık. Halbuki beni gönderseler çıkartırım telefonumu, nereye istiyorlarsa çekerim, WhatsApp'tan yollarım. Milyar dolarlık rover bu kadar çakıl kum getiriyor. Ne işe yarayacak o kadar şey? Hani Tesla uzaya araba yolladı ya.
Tam benim kafada.
Benim de yanıma bir tane hafriyat kamyonu göndersinler. Çakıl, kum, taş ne istiyorsanız kilo kilo doldurur getirir dünyaya koyarız. Hayır zaten o rover orada bozulsa yedek parça da bulamazsın. Buradan usta götürün desen en az 2-3 hafta sürer. Mantıksız.
<laughs> Aya şarkı.
Efendim dayı.
Götür beni aya.
Ne borcu ya? Ya tamam
Uzay.
Efendim dayı. Ne borcu ya? Ya tamam kaçmıyoruz ya. Altı üstü bir aya gidip geliyoruz ya. Lan tamam ödeyeceğim ödeyeceğim. Ya kapat burada benim kamera rezil ediyorsun. Ah, akrabalar işte.
Yalnız o valizin içinde şalgamı görünce canım çekti, ben de içeceğim şimdi.
<laughs> Barış abi. Bu ne biçim bir video olmuş oğlum. Harbiden ya, bu adamı nasıl ikna ettiniz harbiden. Buyurun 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 buyurun. Bakayım. Herkes Barış Özcan'ı nasıl ikna ettin diye soruyor. Oğlum ben torbacıyım, <laughs> ben de YouTuber. İzliyor, takip ediyor musun zaten, videoyu attım, önden girer misin dedim. Tamam dedi, bu kadar. <laughs> Ya onu bunu bırak da asıl ikna ettin. <laughs> Onu bunu bırak. Biz de cahil cühela istiyoruz. Cahil cühela. <laughs> Daha ayrı mı? Aman oğlum cümlede daha yok.
Onu diyen Karadenizli. Var gibi görüyor. Her şeye sonunda da diyor ya.
Ya onu bunu bırak da. He o anlamda mı diyorsun?
Ha.
<laughs>
Tabii canım öyle görüyor.
Pardon. Özür dilerim. <laughs> He başta ha bırak ta yazdım, sonra sildim onu diyorlar. Sildim, o yanlıştan hemen döndüm ya. <laughs>
Emin olamadı. Oradaki daha ayrı mı yazılıyor, birleşik mi yazılıyor?
Tabi orada tabi orada yanlıştan hemen döndüm. <laughs> Onun da bırakın, onun da pişliği bizde kalsın yani. <laughs> Anladın mı? Al darlayın darlayın, masumu darlayın. <laughs> Bu da böyle bir cümle işte. Hani direkt anla, onu bunu bırak. Allah Allah.
Kızdırdın adamı bu arada, öyle denir mi?
<laughs>
Bırak. Aman abi. Ne hareket ettin adamı? Bırak. Boş yapma. Torbacı. <laughs>
Of. Biz herhalde bu ilk videoda izledik ya %83'lük Türkçe'ye de hakim değiliz hacım. Ben onu anladım yani.